Merhaba gençler. Fonksiyonlar konusunun ikinci videosuyla karşınızdayız. İsterseniz soruların çözümüne başlayalım. Birinci sorumuz: A bir tam sayıdır. Aşağıda eksi 1 A kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx büyük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan 8 tane tam sayı değeri vardır. Buna göre A değeri kaçtır? Arkadaşlar ne diyor? Fonksiyonun 0 ya da 0'dan büyük olduğu noktaların tam 8 tane olduğunu söylüyor. Tam sayı değerinin 8 adet olduğunu söylüyor. Öncelikle fonksiyonun 0 olduğu noktalar neresidir? X eksenine temas ettiği noktalardır. Nereler oralar? Bir tanesi eksi 1. Diğeri 3 ve diğeri de 5 noktaları. Bu noktalarda nedir arkadaşlar? Fonksiyonun sıfırlarıdır. Yani fonksiyonun görüntülerinin sıfır olduğu yerlerdir. Eksi 1, 3 ve 5'i yazdım. Bunun haricinde 5 tane daha değer olması gerekiyor. Bunu da nereden bakacağız arkadaşlar? Fonksiyonun sıfırdan büyük olduğu yerlere bakacağız. 3 ile 5'in arasında tam sayı değeri ne var? 4 var. Burada pozitif değer mi alır? Evet, burada nedir? Pozitif değer alır. 4'ü de yazdım. O zaman 5'ten sonra 5'i de dahil ettiğimize göre 5'ten sonra 4 tane daha değer olması lazım. Kim olacak bu arada? 6'nın olması, 7'nin olması, 8'in, bir de neyin olması lazım arkadaşlar? 9'un olması lazım. 9'un. Yani bizim A değerimizin ne olması gerekiyor değerli arkadaşlar? 9 olması gerekiyor. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. İkinci sorumuza devam edelim. Yine bir grafik sorusu. Aşağıda y eşit fx ve y eşit gx fonksiyonlarının eksi 4,5 yarı açık aralığında aralığındaki grafikleri verilmiştir. Buna göre gx eksi fx büyük eşit 0 eşitsizliğinin en geniş aralığını bizden soruyor arkadaşlar. Şimdi şurada fx'i karşıya atalım. Eşitsizliğin karşısına attığımızda ne olur arkadaşlar? Gx büyüktür eşittir fx olur. Bunun anlamı nedir? Gx'in grafiği üstte olacak. Fx'in grafiği altta olacak. Gx'in grafiğine bakıyoruz. Kırmızı olan, fx'in grafiği de mavi olan. Hangi aralıkta bakın üstte? Şu aralıkta gördünüz mü? Bakın bu aralıkta gx fonksiyonu fx'ten nedir? Büyük değerler alıyor. Bir de eşittir diyor. Eşit olduğu noktalar neresi? Tam şu ikisinin kesiştiği noktalarda nedir? İkisi birbirine eşittir. Peki bu aralık hangi aralık arkadaşlar? X ekseninden bakıyoruz. Eksi 4'ten başlıyor. Bakın eksi 4'ten başlıyor. Kaça kadar? 2'ye kadar devam ediyor. Eksi 4 2 aralığı. Yani şu aralık bu dediği eşitsizliği ne yapıyor? Sağlıyor. Yani eksi 4 virgül 2 iki taraftan da nedir? Kapalıdır. Yani cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Yine bir grafik sorusu.
F eksi 6 5 kapalı aralığında R'ye tanımlı olmak üzere y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde 1-3 aralığında azalandır. 1-3 aralığına bakıyoruz arkadaşlar. 1 ve 3 aralığında baktığımızda fonksiyon ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar. Yokuş aşağı indiği için aşağı doğru iniş, aşağı doğru hareket ettiği için nedir? Fonksiyon azalandır. Birinci maddemiz doğrudur. İkinci maddeye bakıyoruz. Eksi 6 1 aralığında artandır. Eksi 6'dan 1'e kadar geldiğimizde bakın. Eksi 6'dan 1'e kadar geldiğimizde fonksiyon ne yapıyor arkadaşlar? Artış gösteriyor. Yani yokuş çıkıyor. Yokuş çıkıyorsa artıyor demektir. İkinci öncülümüzde nedir? Doğrudur. 2,3 aralığında 2,3 aralığına tekrar geri dönüyoruz. Hemen şurayı bir temizleyelim. 2,3 aralığına. 2,3 neresi arkadaşlar? Şurası. Tam bu aralıkta ne yapıyor? Ne yapıyor arkadaşlar grafik? Yokuş aşağı iniyor. Yokuş aşağı iniyorsa azalandır. Azalan fonksiyonda nedir arkadaşlar? Azalan fonksiyonlarda küçük elemanların görüntüleri büyük elemanların görüntülerinden daha büyüktür. Yani küçük elemanın görüntüsü daha büyük olmalıdır. Yani bu öncülümüz nedir? Doğrudur. 1, 2, 3. Bütün öncüllerimiz doğru olduğu için cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Dördüncü sorumuza geçelim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı 1, 2, 3 fonksiyonlarından hangilerinin grafiği y eksenine göre simetriktir? Y eksenine göre simetrik ne demek arkadaşlar? F fonksiyonu, F fonksiyon düzeltiyorum arkadaşlar. Fonksiyon çift fonksiyon demektir. Y eksenine göre simetrik demek çift fonksiyon demektir. Çift fonksiyon. Çift fonksiyondur. Çift fonksiyonda ne vardır arkadaşlar? Çift dereceli terimler vardır. Eğer polinom şeklinde ise çift dereceli terimler vardır. Tek dereceli terimler yoktur. Birinci öncülümüze baktığımızda bakalım. 2x artı 1. X'in kuvveti ne burada arkadaşlar? 1. Bu nedir arkadaşlar? Bu fonksiyon çift fonksiyon olmaz. Bunu eledik. Birinci maddemizi eledik. İkinci maddemize bakıyoruz. Gx fonksiyonuna ne demiş? Gx fonksiyonuna i eksi x kare artı 3. X karenin kuvveti çift. Bu tamam. Bu uygundur. Hocam sabit terim var. Arkadaşlar sabit terimin derecesi nedir? Sıfırdır. Sıfır da çift sayı olduğuna göre nedir? Çift dereceli bir kuvvettir. O yüzden ikinci öncülümüz doğrudur. Yani bu bir çift fonksiyonudur. Evet. Üçüncüye bakıyoruz. X kare artı 4x artı 4. Ne dedik arkadaşlar? Tek dereceli terimler bulunmaz dedik. Burada ne var? 4x var. 4x'in kuvveti nedir arkadaşlar? Burada x'in kuvveti 1'dir. Tek dereceli terimler olmayacağına göre üçüncü maddemiz nedir? Çift fonksiyon değildir. Yalnız 2. Yani cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz.
A sıfırdan farklı olmak üzere fx eşittir ax artı 4 doğrusal fonksiyonu veriliyor. F fonksiyonunun 2,6 aralığındaki ortalama değişim hızı 7 olduğuna göre a değeri nedir? Ortalama değişim hızını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Sağ değerin görüntüsünden, yani f6 eksi f2 bölü 6 eksi 2, bunun kaç olduğunu vermiş bize? 7 olduğunu vermiş. Hadi o zaman başlayalım. 7 eşittir f6. X yerine ne yazıyorsunuz? 6 yazıyorsunuz. 6 yazarsanız ne olur arkadaşlar? 6a artı 4 eksi. Sıra kimde? 4'te. Pardon, düzeltiyorum. 2 yazacağız. 2 yazarsak ne olur arkadaşlar? F2'nin karşılığı nedir? 2a artı 4 bölü 6'dan da 2'yi çıkarırsam 4. 7 eşittir. Yukarısı ne olacak arkadaşlar? Parantezi açtığımızda şu 4'ler birbirini sıfırlayacak. 6a'dan 2a'yı çıkaracaksınız. 4a bölü 4 eşittir 7 olacak. 4'leri sadeleştirirsem 1, 1. Buradan a değerimiz kaç gelecek değerli arkadaşlar? 7 gelecek. Yani cevabımız E seçeneğidir diyoruz. 6. sorumuzla devam edelim. Bileşke fonksiyon sorusu. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı F ve G, F ve H fonksiyonları ile ilgili bilgiler veriliyor. F4 kaçtır? Arkadaşlar şu verdiği bilgide, yani H'nin tersinde 4 eşittir 7 ise nedir arkadaşlar? 7 ile 4'ün yerini değiştirirseniz H7 eşittir 4 olur. Yani fonksiyon normale dönmüş olur. H7'nin 4 olduğunu biliyoruz. Peki şu verdiğinde ne demek istiyor? F h parantez h x eksi 2'nin neye eşitmiş arkadaşlar? 6x artı 12 eşit olduğunu söylemiş oluyor. Şimdi H7'yi kullanmamız lazım. H7'yi kullanmamız lazım. Peki h eksi 2 de şurada x'in yerine ne yazmamız gerekiyor arkadaşlar? 9 yazmalıyız. 9. Yani bize verilen şu fonksiyonda x yerine ne yazacağız? 9 yazacağız. X yerine 9 yazarsak ne gelir? F h parantez h 9 eksi 2 kapat parantez 6 çarpı 9 artı 12. F h parantez içerisi ne olacak arkadaşlar? H7 olacak. Kapat parantez 6 9 54 artı 12. Bunun karşılığı kaç olur arkadaşlar? 66. H7'yi biz ne bulmuştuk arkadaşlar? H7'ye ne demiştik biz? 4. Yani H7'nin yerine 4 yazarsam F4 eşittir 66 olur. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? B seçeneği olacak diyoruz. 7. sorumuzla devam edelim.
Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir polinom fonksiyon f polinom fonksiyonu ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre f5 değeri kaçtır? Sabit fonksiyon değildir. F bileşke fx eşittir fx artı f2x'tir. Arkadaşlar bu eşitliğin sağlanabilmesi için bizim fx polinomumuzun, fx fonksiyonumuzun şu formatta olması lazım. Ax artı b, yani doğrusal fonksiyon olması lazım. Bunun haricinde bu eşitliği diğer polinom fonksiyonları ne yapmayacaktır? Sağlamayacaktır. O zaman yazalım. F bileşke f, yani kendini kendinde yerine yazıyoruz. O zaman ne olacak? A çarpı h parantez ax artı b artı b. Burada ne yazdık arkadaşlar? Bileşkeyi yerine yazdım. Eşittir. Fx'i yazıyorum. Bileşkeyi yazdım. Şimdi fx'i yazıyorum. Ax artı b. Onu da yazdım. Artı. Şimdi f2x yazıyorum. X yerine 2x yazarsam a çarpı 2x artı b. Fonksiyon eşitliğini kullanacağız burada. A kare x artı ab artı b eşittir. 3 tane ax oluyor burada. 3 tane ax artı 2b. Ne olması gerekiyor? Ax kare ile 3ax'in birbirine eşit olması lazım. Yani a kare eşittir 3a olması gerekiyor. O zaman a değerimizin ne olması lazım arkadaşlar? 3 olması lazım. Şöyle sadeleştirirsem a eşittir 3 gelir. Peki a eşittir 3. O zaman şu AB artı b ile de 2b'nin birbirine eşit olması lazım. A'yı 3 bulmuştum. O zaman 3b artı b'nin 3b artı b'nin de neye eşit olması lazım arkadaşlar? 2b'ye eşit olması lazım. 2b'yi bu tarafa alırsam 2b eşittir 0. Bunun için ne olması gerekiyor? B'nin 0 olması gerekiyor. O zaman bizim fx fonksiyonumuz ne olacak arkadaşlar? A'yı 3 bulmuştum. 3x olacak. Bizim fonksiyonumuz bu. Fx eşittir 3x. O zaman f5 değerimiz ne olur? X yerine 5 yazarsak 3 çarpı 5 eşittir 15 olur. Yani cevabımız B seçeneğidir diyoruz. 8. sorumuz yine bir grafik sorusu arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f bileşke fk eşittir 4 eşitliğini sağlayan kaç farklı k değeri vardır? Ben bunu şuraya bir yazayım önce. F aç parantez fk eşittir 4 diyor. Arkadaşlar şuradaki fk'ya ne diyelim? A diyelim. A olsun. Yani fk eşittir A. O zaman şuna mı bakacağız biz? FA eşittir 4. Yani görüntüsü 4 olan değerlere bakacağız. Kaç tane olduğuna bakacağız arkadaşlar. Kaç tane olduğuna bakacağız. 4 değeri şurada bir yerde arkadaşlar. Buradan düz bir doğru çizelim. Düz bir doğru çizelim. Şu şekilde uzatalım.
Şuradaki grafiğimizi de uzatmamız gerekiyor. Çünkü buradan sonsuza gidiyor. Bakın arkadaşlar şurada şurası 4 noktası. Şurada birinci değerimiz x1. X1. Şurada ikinci değerimiz var. X2. Şurada da hangi değerimiz var arkadaşlar? Şurada da x3. 3 tane değerimiz var. Yani burada a değerimiz kaç tane? 3 tane. Yani x1 eşittir a olabilir. X2 eşittir a olabilir. X3 eşittir ne olabilir? A olabilir diyoruz. Şimdi x1 değeri için x1 değeri ne aralıkta arkadaşlar? X1 değeri hangi aralıkta bakalım? X1 eksi 2 ile 0 arasında. Demek ki nerede olacak arkadaşlar? Eksi 2 ile 0 arasında şurada olacak arkadaşlar. Görüntüsü yani şöyle diyelim biz. FK eşittir. Şuraya yazalım. FK eşittir x1 olan kaç nokta var? FK eşittir x1. X1 değerimiz neydi? 0 ile eksi 2 arasında. O zaman görüntü olarak şuradan almam gerekiyor. X1'i şuradan aldım. Buradan çektiğimde arkadaşlar kaç noktada kesiyor bakın. Kaç noktada kesiyor? 3 tane. Bunu sağlayan K değeri kaç tane? 3 tane. Bunun için 3 tane K değerimiz var. Sıra geldi ne arkadaşlar? Bunu bulduk. Sıra geldi. FK eşittir x2'ye. X2 hangi aralıkta bakalım? X2 değerini nerede bulmuştuk biz arkadaşlar? 0 ile 2 aralığında. Şurada bir temizlik yapalım. 0 ile 2 aralığında olacak. 0 ile 2 arası. Yani şurada bir yerde olacak. 5'ten aşağıda. Şurada bir yerde olacak. O aralarda nesi olacak arkadaşlar? Şuradan çektiğimiz zaman yine ne yapacak? 3 noktada da burada kesecek. 3 tane de bunun için olacak. 3 tane K değeri de bunun için olacak. Şu ana kadar 6 tane oldu. Sonuncuyu da şuraya not edeyim. FK eşittir. Bu sefer ne olacak? X3. X3 değerimiz nerede bakın? 7'den büyük arkadaş. Al, düzeltiyorum. 6'dan büyük. Yani nerede olacak? Görüntüye nereden bakacağız bu sefer? Şu taraftan bakacağız. Doğru mu? Evet doğru. Şimdi buradan şurası da x3 noktası olsun. Buradan bir doğru çiziyorum arkadaşlar. X eksenine paralel doğru çizdiğimde sadece nerede kesecek bakın? Tek noktada. Bunun haricinde başka bir noktada kesecek mi? Hayır. Yani burada K değeri sadece kaç tane? Bir tane arkadaşlar. Bir tane. X1 için 3 taneydi. X1 için 3 taneydi. X2 için 3 tane. X3 için de sadece kaç tane var? Bir tane var. Toplam kaç oldu arkadaşlar? 7 tane farklı K değeri olur diyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızı takip edip videolarımızı beğenirseniz videolarımızın devamı gelmeye devam edecek. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.